E, Aydın Dinçer'e ilk konuğumuz. Aydın Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum e, katıldığınız için. İsterseniz önce bir iki bin yirmi rakamlarını izleyicilere aktararak başlayalım. dört milyar doların üzerinde bir ihracatla geçen seneyi e, sektör e, kapattı. Detaylarda, pazarlarda, özellikle ülkelerde neler dikkat çekti?
Geçen sene ihracatımız dört nokta üç milyar dolardı. Bu yıl dört milyar iki yüz yetmiş milyon dolar. Eksi birle kapattık yılı. Fakat tek tek ürünlerimize baktığımızda metalik madenlerde yüzde on dörde yakın bir yükselişimiz oldu. İşlenmiş mermer kategorisinde yüzde sekize yakın bir yükselişimiz var. Endüstriyel ham maddelerde yüzde sekizlik bir kaybımız var. Yine doğal taşlar blokta yüzde yirmi ikilik bir kaybımız var. En büyük düşüşü doğal taş blok kısmında yaşadık. E, tabii ki bunun sebebi de pandeminin ilk çıktığı ülke Çin olması dolayısıyla e, doğal taş pazarımızın da yaklaşık yüzde otuz yedisi Çin olması, e, ihracatımızın büyük kaleminin e, doğal taş kısmında Çin'e olması dolayısıyla e, orada ciddi bir kayıp yaşadık. E, belli dönemlerde pandeminin ilk çıktığı Ocak ayı sonu itibariyle henüz Türkiye'ye veya Avrupa'da e, görülmemişken e, Çin'de biz Şubat ayı itibariyle düşüşleri yaşamaya başladık. Yüzde kırklara, ellilere varan düşüşler yaşadık. E, tabii daha sonra Haziran'dan sonra yavaş yavaş e, eksiler biraz azalmaya başladı. E, ve son iki üç aydır da yükselişle e, yılı e, toplam baktığımızda eksi birle kapattık.
Peki şimdi Çin pazarına dikkat çektiğiniz, özellikle doğal taşı ihracatında en fazla ağırlık Çin'de olduğu için tabii geçen sene de pandemiden en çok etkilenen ülkelerden e, biriydi sizin de vurguladığınız gibi, özellikle ilk ikinci çeyrek itibariyle. Fakat e, ben biraz aslında Avrupa tarafını da merak ediyorum. E, oradaki trendleri nasıl görüyorsunuz? Yani e, burada özellikle dünya pazarına maden ihracatı yapan ülkelerle Türkiye ne kadar rekabet içine girebildi ve e, Avrupa pazarı mesela Türkiye'den ne kadar ithal etti? Diğer pazarlardan ne kadar ithal ediyor? Biraz bundan da bahseder misiniz?
Evet. Çin pazarının önemli olduğunu söyledik ama işlenmiş üründe özellikle mermerde e, tabii ki Amerika ilk pazarımız.
Hı hı.
E, Amerika'ya üç yüz milyon doların üzerinde mermer ve traverten doğal taş ihracatı gerçekleştiriyoruz. Bunlar da e, işlenmiş ürün dediğimiz ölçülerine kesilmiş, parlatılmış e, birinci sınıf, ikinci sınıf, commercial sınıf dediğimiz malzemelerde, ticari sınıf dediğimiz malzemelerde ihracatlar gerçekleştiriyoruz. Tabii ki Avrupa'da bu pazarlardan bir tanesi ama Amerika en önemli pazarımız diyoruz işlenmiş üründe. E, Suudi Arabistan en önemli pazarımızdı geçen yıl. E, Her yıl olduğu gibi, fakat son üç dört aydır ciddi bir gerileme yaşa-, yaşıyorduk Suudi Arabistan pazarında. yüz elli milyon dolara yakın bir ihracat pazarı aslında. Fakat politik gelişmeler, siyasi gelişmeler neticesinde Türk mallarına uyguladıkları boykotlar nedeniyle maalesef örnek verelim, bu ay Ocak ayı içinde bıçak gibi kesildi. Geçen sene bu ayda yaptığımız ihracat rakamları belki üç dört milyon dolarken, sadece Suudi Arabistan için konuşuyorum, şu anda elli altmış bin dolar civarında. Yani e, tamamen sıfırlandı diyebiliriz. E, dolayısıyla Suudi Arabistan'da e, bu yıl bu ilişkilerin düzelmesi e, bir türlü bir şekilde olmazsa e, maalesef Suudi Arabistan pazarını kaybettik gözüküyor. E, ama e, amacımız tabii ki Ticaret Bakanlığımıza bu konular hakkında e, bilgileri aktarıyoruz. E, İnşallah önümüzdeki süreçte e, bu e, siyasi ve politik e, durum çözülür ve e, ticarete yansımaz. E, tabii ki diğer ürünleri de ihraç ediyoruz yurt dışına. E, fakat e, Türkiye'de üretim ayağında bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü maden dediğiniz aslında tüm sanayilerin ham maddesini oluşturuyor. Dolayısıyla metalik madenler, endüstriyel ham maddeler, yine doğal taşlar aslında Türkiye'deki doğal taş fabrikalarını veya sanayi, ağır sanayi fabrikalarının ham maddesini oluşturuyor bu maden ocakları. Dolayısıyla maden ocaklarındaki üretimlerimizi bir şekilde arttırmak zorundayız. Ama maalesef yeni kaynaklara ulaşmak veya mevcut çalışan yerlerin genişlemesini sağlamak adına bazı izin süreçleri yaşıyoruz. Fakat bu izin süreçlerinde maalesef yeterli hızda özellikle arazi kullanım izini dediğimiz izinlerin yeteri derecede hızla gelmediğini veya reddedildiklerini görüyoruz. E, tabii
Peki çok özür dilerim Aydın Bey. Burada Fatih Dönmez'in, Bakan Dönmez'in aslında arama ve üretim izni için, bunun hızlandırması için Cumhurbaşkanı ile temasları bekleniyordu. Kabineye bilgi vermesi bekleniyordu. O süreç nasıl ilerliyor?
E, bilgi Bakanımız bilgileri aktarıyor. E, tabii madencilik faaliyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımıza bağlı ruhsatlarla yürütülmekte. Aslında madenlerin enerjide olduğu gibi patronajı Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız. Fakat Oradan alınan izinler veya ruhsatlarla birlikte e, yapılması gereken orman izinlerinin alınması, arazi kullanım izinlerinin alınması gerekir. E, araziler orman vasfında geçtiği için. Dolayısıyla o süreçte maalesef tıkanıklıklar yaşıyor sektörümüz. Tabii böyle olduğu takdirde madencilik Türkiye'de gelişmesi çok zor gözüküyor. Evet, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız tarafından madenlerin işletilmesinin kamu yararı olduğunun e, açıklanması veya daha çok sanayimizin ham maddesinin yerli kaynaklardan e, temin edilmesi yönünde çalışmalar yapılsa da farklı bakanlıklar üzerinde yürüyen izin süreçleri maalesef süreçleri çok uzatıyor. Dolayısıyla bu işlerin e, bir bakanlıktan yürütülmesi, koordinasyonun sağlanması çok önemli aslında. E, fakat e, şu anki yasal mevzuatlar çerçevesinde e, birkaç bakanlıkla birlikte bu izin süreçleri yürütülüyor. Dolayısıyla e, bir yerde arama faaliyeti yapmanız gerektiğinde e, belki o arama izinlerini almanız birkaç yıl sürüyor veya hiç alamıyorsunuz. Pandemi aslında bize ne öğretti? Öğretti demeyelim de aslında bu gerçeği bir daha ortaya çıkarttı. Kendi kendine yetebilen bir ülke olmak. Tarımda, hayvancılıkta ne kadar kendi kendine yetebilen bir ülke olalım diye çabalar sarf ediliyor veya bu konu çok önemseniyorsa madenlerde de kendi kendine yetebilen bir ülke olmalıyız. Çünkü gerektiğinde işte geçen sene yaşadığımız pandemi sürecinde ülkeler sınırlarını kapattı, ticaretlerini neredeyse birbirlerine karşı durdurdular veya stratejik önem taşıdığına inandıkları e, malzemeleri ihraç etmek yerine kendi ülkelerinde kullanmaktan bahsettiler. Dolayısıyla bu şekilde değerlendirdiğimizde sanayinin ham maddesi dediğimiz madenlerin stratejik önemi e, çok fazla. Dolayısıyla kendi kendine yetebilen yerli ve milli kaynakların kullanılması çok önemli. Tabii bu arada bunu söylerken hem sanayilerin ham maddesi diyoruz, hem aynı zamanda inşaat sektöründe de doğal taşın kullanılmasından bahsediyoruz. İnşaat sektöründe yine yerli olan doğal taşların kullanılması tercih edilmeli. Çünkü tüm dünyaya e, biz e, mermer doğal taş ihraç ediyoruz. Çünkü çok altı yüz elli çeşit renk ve desende ürünümüz var ve bütün dünya bunu beğeniyor. Dünya rezervlerinin çok büyük bir kısmı Türkiye'de. Fakat maalesef Biz mesela Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin mermerlerinin e, Türk mermeri olmasından övünürken maalesef Türkiye'de Yargıtay binasının mermerlerini yabancı tercih edildiğini görüyoruz. E, ve bunun e, şu anda işlemleri yürüyor. Bununla ilgili de girişimlerimizi yapıyoruz. E, Türk mermerine dönüştürülmesi yönünde çabalarımız var.
Şimdi tabii e, çok haklısınız bu eleştiride ve bu talepte. Yani Türkiye bu kadar ihracatta güçlüyken, dış pazarlara bile kaliteli ürünler sunabilirken e, Türkiye'de yapılan yatırımlarda e, yerli kullanılması talebi çok normal. Sadece kamu için değil, özel sektör için de elbette aynı şey geçerli. Biraz bahseder misiniz? Orada e, biz yet-, kendi kendimize yetebilecekken aslında ithalattan dolayı ne kadarlık bir fatura çıkıyor sektöre?
Evet, e, biraz önce bahsettiğimiz mermer konusunda bir milyar doların üzerinde, bir milyar altmış milyon dolara yakın bir ihracat gerçekleştiriyoruz işlenmiş üründe. E, totaline baktığımızda da bir nokta yedi milyar doların üzerindeyiz. E, diğer ham maddeler açısından da üretimlerimiz var. İhracatımız metalik madenlerde bir nokta üç milyar dolar. E, tabii ki
Ya bunları ithal etmesek e, Türkiye'de yerli üreticiler e, bunu karşılayabilir mi?
Şimdi ona geliyorum. İthalatımıza baktığımızda da bakın sadece altın ithalatımız geçen yıl yirmi beş milyar dolar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, diğer metal, enerji ham maddesi kömür, bu şekilde baktığımızda e, o grupta da otuz yedi milyar dolarlık bir ithalat var. Fakat metal dediğimizde e, metale dönüştürülmüş hali, yani cevherin kendisi değil, metale dönüştürülmüş hallerinin ithalatı da söz konusu. Dolayısıyla Türkiye'de e, yatırımların madencilik faaliyeti, ham maddenin üretilmesi, yer kabuğundan çıkarılması madencilerin görevi, evet, ama daha sonra bunun ağır sanayi yatırımlarının yapılmasını madenci kendi imkanlarıyla e, yapabiliyorsa evet yapacaktır. E, ancak sadece madencinin üzerinde olan bir görev değildir bu. Türk sanayisinin önde gelen kuruluşlarının ağır sanayi yatırımlarını yapmasıyla da alakalıdır. Bazı yatırımlar tabii ki yapılmakta. Ee, özel sektörün bu konuda yatırımdan uzak durmasının bazı sebepleri tabii ki enerji maliyetlerinin yüksek olması, dünya ile rekabet edilebilir pozisyonda olmamız gerekir ki bu yatırımlar yapılsın. Tabii ki e, madencilikte ve onun uç ürüne dönmüş halinde, metale döndürülmüş halinde Bazı yatırımlar eğer e, yapılamıyorsa, işte biraz önce söylediğimiz enerji maliyetleri gibi, e, o zaman e, burada bir sübvansiyona da ihtiyaç doğabilir. Bu yatırımlar yapıldığında e, dünya ile rekabet edebilir e, şekilde maliyetlerin oluşması gerekir. E, ve yine tabii ki madencilikle ilgili madenciliğe finansman yönünden de bakıldığında e, madencilerin e, madencilik faaliyetlerini gerçekleştirdikleri ocakların, ruhsatların e, yine teminat olarak e, Türkiye'de kaynaklardan, yerli kaynaklardan en azından e, faydalanmaları e, madenciliğin önünü açacak en önemli unsurlardan bir tanesidir.
Peki şimdi buradan sohbetin başında bahsettiğimiz izinlere de gelelim isterseniz. Oradaki süreçler tabii e, kamuoyunda da e, işte Kaz Dağları, Alaplı, Ünye, Fatsa, Murat Dağı, yani doğayı tehdit eden maden aramaları. Bu manşeti o kadar fazla gördük ki geçen sene. Yani genel bir hassasiyet oluştu elbette. Dolayısıyla her programa geldiğinizde e, bizi izleyenleri de doğru bilgilendirmek adına sizden görüş almak istiyorum bu konuda. Çünkü maalesef bir bilgi kirliliği de oluşabiliyor. E, kimi zaman haklı, kimi zaman haksız yere. E, biraz bahseder misiniz? Yani bu doğaya olan zararlar ve zaten son dönemde eleştiriler, zaten çok fazla ormanlık alan maden aramasına açıldı diye eleştiriler var. Nasıl karşılıyorsunuz bunları?
Evet, e, Türkiye'de orman alanlarının binde iki nokta dokuzu madencilik faaliyetleri için kullanılıyor. Ve bu ormanlık alan dediğimiz alanların bildiğiniz gibi bir kısmı orman vasfında geçen araziler. Yani üzerinde ağaçların olmadığı kayalık yapılardan olan bölgeler
Avrupa'da bu rakam kaçtır? Bizde binde iki olan oran ya da dünya ortalaması.
E, dünya ortalaması e, demeyelim çünkü e, bu ülke bazlı görüşülmesi gereken, ilgilenilmesi gereken bir konu. Çünkü e, bazı ülkeler maden açısından zengin ve e, çalışabiliyorlar. E, bazılarında maden rezervlerinin olmaması nedeniyle dünya ortalaması şeklinde değil ama çalışan e, yerlere bakıldığında e, yüz, yani binde iki nokta dokuzun üzerinde olan ülkeler de var. Ve yine biraz önce e, ülkeleri ayrı ayrı incelemek gerekir derken gayri safi milli hasılada madenciliğin payı Türkiye'de birin altında, yüzde birin altında. Fakat gelişmiş ülkelerde e, bu yüzde dört, beş hatta onu bulan ülkeler var. Şimdi e, doğayla konusuna geldiğimizde e, Türkiye'de e, maalesef mesela altın madenciliği ile ilgili siyanürle arama denmekte. Fakat madencilik araması siyanürle yapılmaz. Madencilik araması su ve sondaj yöntemiyle yeryüzü kabuğundan parçaların alınması, biyopsi yapılması gibi düşünelim. E, bu parçalar alınır, testleri yapılır. E, arama faaliyeti dediğimiz budur. Ancak bir yerde Arama faaliyeti yaparsınız yıllarca süren, e, fakat bu arama faaliyetleri sonuçsuz kalabilir. E, dolayısıyla o bölgede işletmeye geçmezsiniz. Eğer e, uygun, e, feasible olan bir yer varsa orada yapılmış arama faaliyetlerinden sonra işletme iznine geçersiniz ve bu işletme izinlerinde yine ÇED'le e, izinlerini alarak, orman izinlerini alarak ve yasal mevzuatlara göre or, e, madencilik faaliyetlerinin yapılabildiği alanlarda madencilik faaliyeti yapabilirsiniz. Zaten madencilik faaliyetinin yasaklı olduğu bölgeler de mevcut ve o bölgelerde zaten yapılamıyor. Dolayısıyla evet, madencilik faaliyeti mecburen madenin olduğu yerde yapılmak zorundadır ve madenlerin taşınması mümkün değildir yer, yer altından. Dolayısıyla madencilik faaliyeti geçici bir faaliyettir. Orada hemen örnek verelim. E, linyitle, kömürle alakalı işletilmiş bir sahanın e, rezervlerinin artık bitmesi veya e, azalması neticesinde tekrar rehabilite edilmiş ve tarım arazisi şekline dönüştürülmüş, üzerinde zeytin ağaçlarıyla zeytin yetiştirilmiş ve oradan üretilen zeytin yağlarıyla dünyada ödül almış e, bir madencilik sektörü var aslında Türkiye'de. Dünya standartlarında yeni teknolojilerle ve rehabilitasyonun da öne çıktığı, önce insan sonra çevre ve madencilik dediğimiz politikalarla yerli kaynaklarımızı üretmek zorundayız. Ve e, yine bahsedilen konularda madencilik faaliyetleri için kesilen ağacın e, Türkiye'nin ihtiyacı için kesilen ağaç miktarı içerisinde çok cüzi yüzde üçler civarında bir payı var. E, rakamı kesin olmamakla birlikte e, böyle baktığınızda hali hazırda zaten Türkiye'nin ihtiyacını karşılamak için kesilen ağaçların madencilik kısmından e, çok az bir kısmı tamamlanmakta. Dolayısıyla aslında tekrar rehabilite edilen, e, doğaya tekrar e, kazandırdığımız e, bir madencilik faaliyeti sürdürmek mümkün Türkiye'de. Ee, önümüzdeki dönemde de bu konulara bu şekilde bakılması gerektiği, siyanürle bir aramacılığın yapılmadığı, bu yanlış bilgiyi her yerde görüyoruz. Ee, siyanürle arama, siyanürle arama ve toprağa karışması söz konusu değil. Bu tamamen suyla, sondaj makineleriyle yapılan aramacılık faaliyetleridir. Ve daha sonrasında bulunan rezervler toprak bir kenarda biriktirilir. Daha sonra rehabilitasyonda kullanılmak üzere ve e, Alınan malzeme e, kapalı devre sistemlerle altının ayrıştırılması, içerisindeki metalik madenin ayrıştırılması işlemi yapılır. Yani bir tesiste yapılmış olur. Dolayısıyla işletmenin bir kısmı yürürken e, rezervlerin bir tarafta e, alınıp daha sonra aynı işletme devam ederken yine rehabilitasyonun yapıldığı işletmeler de var.
Evet.
Dolayısıyla bir tarafta üretim yapılıyor, bir tarafta yine üzüm bağları yetiştiren e, şirketlerimiz var, işletmelerimiz var. Madencilik aslında böyle e, bir faaliyet gerçekleştiriyor. E, bunları da mümkün olduğu kadar anlatmaya çalışıyoruz.
Aydın Bey, sürenin sonuna geldik ama bor tarafını ben biraz sormak istiyorum. Çünkü o da çok merak ediliyor. Temizlik ürünleri içerisindeki tüketim de arttığı için nedir oradaki son tablo? Onu da alıp tamamlayalım.
Evet, e, bor konusunda da e, şöyle e, anlatalım. E, borda Türkiye çok ciddi rezervlere sahip. Dünyanın yüzde yetmiş beşinden fazlası Türkiye'de bu rezervlerin. E, dolayısıyla borla ilgili e, uç ürüne de varmış. Biraz önce sizin de söylediğiniz gibi deterjanların Türkiye'de pazarda ve yurt dışına da açılmasıyla e, çok ciddi katkıları söz konusu. Ama tabii ki bor e, birçok üründe kullanılabilen, birçok üründe kullanılabilen bir ham madde. E, ne yapar bor? E, çelikte kullandığınızda daha mukavemetli çelik elde edersiniz. Boya sanayinde kullandığınızda e, yanmayı geciktiren bir etki yapar. Ee, yine mobilyada kullandığınızda böceklenmeyi e, ortadan kaldırır. Yine bir yatak firmasının kullandığı içinde e, bakterileri barındırmasın diye borlu üretilen yataklar söz konusu. Dolayısıyla her ürün için aslında e, daha mukavemetli, daha uzun ömürlü, daha dayanıklı, daha e, hijyen yapabilecek e, kapasiteye sahip e, bir ham madde. E, borun yakıt olarak diye düşünüldüğü hidrojeni en iyi tutabilen, borun kendisi yakıt değil, hidrojeni en iyi tutabilen ürün niteliğinde. Ee, ve yine e, bor üretiminden e, çıkan e, ve arta kalan malzemelerin e, yine e, bildiğiniz gibi e, elektrikli araçlar için pil e, kısmında kullanılması üzere yine yatırımlar yapılıyor. Dolayısıyla e, bu anlamda baktığınızda birçok sanayide kullanabileceğimiz bir ham madde. Bunun da araştırma ve geliştirmesini Bor Enstitüsü'nün de e, yaptığı e, ciddi anlamda e, kamunun bu konuya eğildiği e, ve borun üretiminin de kamu tarafından yapıldığı gerçeğiyle e, önümüzdeki dönemde de yine ciddi, önemli bir ham madde e, kaynağı olarak Türkiye rezervlerinde e, bulunuyor.
Çok teşekkür ediyorum Aydın Bey katıldığınız için. İyi bir sene olsun.
Ben teşekkür ederim.